Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün saat üçte genel kurul salonuna girdik. Yasayı görüşmekle ilgili. Bu sabah saat yediyi on geçe genel kuruldan çıktık. on altı saat içerisinde sosyal medya ile ilgili dokuz maddelik bir yasa teklifini görüştük. Bu yasa teklifi sosyal medya mecrasına sansür uygulayan bir yasa teklifi. Bu yasa teklifi gençlerimizin özgürlük alanını kısıtlayan bir yasa teklifi. Bu yasa teklifi bu doğru değildir deyip de muhalefet etmek isteyen insanların sesini yok etmek isteyen bir yasa teklifi. Bu yasa teklifi kendi hakkını, hukukunu hakimlerin ve yargıçların karşısında dahi alamayan insanlarımızın kendi hakkını ve hukukunu milletine duyurma alanı olan ve bugüne kadar sansürlenmeyen sosyal mecradaki alanın kısıtlanması da ilgili bir kanun teklifiydi. Ve on altı saatlik bir direnişten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve muhalefetin on altı saatlik direnişinden sonra A K P ve M H P oylarıyla yasallaşmıştır. Bundan sonra sosyal medya şirketleriyle ilgili Türkiye'de bir temsilcilik isteniyor. Biz buna karşı değiliz. Ama biz biliyoruz ki A K P iktidarı tıpkı yandaş medyaya yaptığı baskıyı uygulayabilmek için bir muhatap arıyor. Yoksa Türkiye'nin hakkını ve hukukunu savunmak için bir muhatap aramıyor. O muhatabına diyecek ki, eğer sen bunları bunları yayınlarsan biz senin bant genişliğini yüzde elli ile yüzde doksan aralığında daraltıyoruz diyecek. Bunu daha önce yasal olmayan yöntemlerle gerçekleştiriyordu. Şimdi yasaya bağlamak istedi ve bu yasayı da çıkarttı.
A K P iktidarı unutma hakkını bu yasayla getiriyor. Neyi unutma hakkını? Mesela ben geçmişimle ilgili hiçbir şeyi unutmak istemiyorum. Çünkü ülkeme ihanet etmedim. Aileme ihanet etmedim. Vatanıma, milletime ihanet etmedim. Terör örgütleriyle el ele kol kola yol yürümedim. Ben bu ülkenin bir karış toprağının satılabilmesi için elimi hiç kaldırmadım. A K P iktidarı ben toplumun hafızasını silmek istiyorum diyor. Yeni kuşaklara geçmişte olan kirli dosyaların açılmasını engellemek istiyor. Bir genç eline aldığı bir telefonla Google'a girip de Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı yazdığı zaman karşısına bugünün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıyordu. Amerikan emperyalizminin yandaşı olarak Türkiye'ye sesleniyordu. Biliyor musunuz? Ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyordu. Büyük Orta Doğu Projesi egemen güçlerin Orta Doğu'da başlattığı bir savaştır. Ve Haçlı seferlerinde olmadığı kadar Müslümanların katledildiği bir savaştır. Büyük Orta Doğu Projesi'nde üç milyon yedi yüz elli bin Müslüman katledilmiştir. Camide, minarede ezan okuyan müezzin, ezan okurken İzmir'den kalkan uçaklar Libya'da camiyi bombalamış, o müezzin şehit olmuştur. Evladını ekmek almaya gönderen annenin evladı yolda yürürken yukarıdan düşen bombalarla şehit edilmiştir. Amerikan askerlerinin Müslüman kadınlara tecavüz ettiği kirli bir savaştır Büyük Orta Doğu Projesi. A K P bu Büyük Orta Doğu Projesi'ni unutturmak istiyor. A K P Fethullahçı terör örgütüyle beraber kendi siyasi kadrolarını oluşturduğunu unutturmak istiyor. Birlikte kol kola yürüdüklerini, bütün kamuda ilmik ilmik Fethullahçı kadroları yerleştirdiğini, Ordunun içerisindeki Fethullahçı generalleri atadığını ve koruduğunu, Balyoz ve Ergenekon davalarında P K K'lı Şemdin Sakık'ın gizli tanıklığıyla bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı hapsettirdiğini ve darbe kalkışmasını gerçekleştiren subay ve astsubayları göreve getirdiğini unutturmak istiyor. Çünkü o kalkışmada telefonun arkasına geçen Cumhurbaşkanı millete seslendi, dedi ki bu Türkiye'ye karşı yapılan bir darbe kalkışmasıdır. Sokağa çıkın, engelleyin dedi. Vatanı için, milleti için, bayrağı için sokağa dökülen insanlar tankların önünde ezildiler, şehit düştüler. A K P orada yaralanan ve şehit düşen aileler için toplanmış fakat tam dört yıldan beri o ailelere verilmeyen üç yüz dokuz milyon, bugünkü rakamla altı yüz milyonluk şehit parasının yardımlarını hafızadan silmek istiyor, unutturmak istiyor. Bu utancı yeni nesillere aktarılmasını istemiyor ve engellemek istiyor. İşte bu çıkan sosyal medya yasası tam da budur. Türkiye yanıp tutuşuyor. Türkiye ekonomik yönden dolar almış başını gidiyor. Euro almış başını gidiyor. İnsanlarımız fakr-ı zaruret altında eziliyorlar. İnsanlarımız çaresizler. İnsanlarımız evlatlarına iş bulamadıkları için, kendileri iş bulamadıkları için kendilerini yakıyorlar. Ülkedeki yerli iş insanları ülkeyi terk ediyor. Dış yatırımcılar ülkeden kaçıyorlar. Onların derdi milleti susturmak. Onların derdi hafızayı silmek. Onların derdi kendilerini güvenceye alacak yasaları çıkartmak. Türkiye Büyük Millet Meclisi, buradan sesleniyorum. Millete hizmet eden bir meclis olmaktan artık çıkmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi A K P ve M H P oylarıyla sarayın emirlerini onayan bir noterliğe dönüşmüştür.
Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kararlar millet için değil, sarayın geleceği için alınmaktadır. Buna karşı duracak olan yine milletimizin iradesidir. Bunun karşısında olması gerekenler Türkiye'nin dinamikleridir. Milletimizin geleceğine, birliğine ve beraberliğine, milletimizin güçlü bir ekonomiyle, güçlü bir Türkiye'de var olma mücadelesini engelleyen A K P iktidarını Türkiye'nin bütün dinamikleri karşı koyarak bir an önce demokratik yöntemlerle iktidardan indirmek mecburiyetindedir. Aksi takdirde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin artık açık olmasının millete mi yararı var, saraya mı faydası var bilemiyoruz. Çıkan bütün yasalar maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün direnişlerine karşın orada yasallaşıyor. Buradan gençlere sesleniyorum. Elinizden alınmak istenen şey sizin geleceğinizdir. Gençlere seslene, seslenmek istiyorum. Aslında yok etmek istedikleri A K P iktidarının ve M H P küçük ortağının, onlar sizin özgürlük alanınızı yok etmek istiyorlar. Onun için gençlerin tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi kendilerine emanet edilen Türkiye'yi bir avuç saray efendisi ve saray yandaşına bırakmaması gerekir. Bunun için uyanık olmalılar, zeki olmalılar, olayların farkına varmalılar ve Türkiye'yi emanet eden, kendilerine emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'ün vasiyetine uygun davranmalılar. Değerli arkadaşlarım, konu sadece bu değil. İktidar her yöntemle aslında içine düştüğü yönetememe olayını örtbas etmek istiyor. Ayasofya meselesi. Ayasofya'da açılışında Cumhuriyet Halk Partisi tavrını net olarak belirlemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi bütün dinlere saygılıdır. Cumhuriyet Halk Partisi bütün dinlerin ibadethanelerine de saygılıdır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede İslam'ın var olması, ezanların susmaması, Diyanet'in var olması, ilahiyatın kurulması, İmam Hatip'in kurulmasının öncüsü ve önderidir. Mustafa Kemal Atatürk'le verdiği Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Bu ülkede ezan sesleri susmamıştır. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının verdikleri mücadeleden sonra bu ülkede hangi kimlikte olursa olsun bütün insanlar kendilerini güvende hissetmişlerdir. Tıpkı geçmişimizde olduğu gibi. Ama bugün Diyanet İşleri Başkanı olup da Allah'ın emirlerini yerine getirmekle sorumlu olan kişi Allah'ın emirlerini değil, Tayyip'in emirlerini yerine getirmektedir. Bu kişi Diyanet'in başında İslam'ı temsil eden bir kişi olmaktan çıkmıştır. Bu kişi Recep Tayyip Erdoğan'ı temsil eden bir kişiye dönüşmüştür. İlk defa Ayasofya ile ilgili Ayasofya'nın müze kararının alınması ihanettir diyen Recep Tayyip Erdoğan'dır. O konuda Ayasofya'nın cami olarak açıldıktan sonra hutbeye çıkıp da Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına lanet okuyan Diyanet İşleri Başkanı'dır. Alfabeyi tartışmaya açan Bilal Erdoğan'dır. Hilafeti çağıran besleme yandaşlar ve besleme medyadır. Bu gündemi biz oluşturmadık. Atatürk ve arkadaşlarına ezanların susmasını engelleyen verdikleri mücadeleden sonra lanet okuyan, Allah'ın değil Tayyip'in emirlerini yerine getiren bu Diyanet İşleri Başkanı bir dakika o koltukta oturmamalıdır. Bir dakika oturmamalıdır. Derhal bırakmalıdır. Bu kadar kendinden ve kişiliğinden taviz vermiş, ahlak kurallarını hiçe sayan, kimliğini kaybetmiş bir kişi İslam'ı temsil eden bir kişi olamaz. Lanet okuyan bir kişi İslam'ı te- temsil edemez. Kaldı ki itiraf eden İbrahim Kalın onun hutbeden bu konuda ya da herhangi bir konuda lanet okumasını biz de doğru bulmuyoruz demiştir. Çünkü artık ortaya çıkan şeyi gizlemek mümkün değildir. Onun için bu yapay gündemi ortaya çıkartan ama bu yapay gündemi büyüten Recep Tayyip Erdoğan, Diyanet İşleri Başkanı Bilal Erdoğan ve bir avuç besleme yandaş medya ve mensuplarıdır. Biz Her ne olursa olsun ülkemiz için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ülkemizin bir karış toprağının satılmasına asla izin vermeyeceğiz. Biz bu ülkede birlik ve beraberlik içerisinde daha güçlü bir Türkiye'nin inşa edilebilmesi için Türkiye'nin hem bu ülkede hem de dış dünyada kaybettiği itibarını tekrar kazanabilmesi için çocuklarımızın, okuttuğumuz evlatlarımızın iş dünyasında kendi emeklerinin karşılığı olan iş alanlarının açılması için hukukun gerçekten üstün olduğu, güçler ayrılığının var olduğu layık, demokratik, parlamenter sistem için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Dün akşam ettik on altı saat boyunca. Ülkeme sesleniyorum. Milletime sesleniyorum. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir adı yazılan o genel kurulda alınan kararlar millet için alınmıyor. O kararlar çoğulcu bir iktidarın parmaklarıyla artık saray için alınıyor. Bunun için birlik olmalıyız. Beraber olmalıyız. Türkiye'yi seven, hiçbir siyasi ayrım yapmadan birlikte olan, Türkiye'nin geleceğini ve çocuklarının geleceğini düşünen herkesin bu iktidarı Türkiye'deki demokratik yolları deneyerek bir an önce iktidardan indirilmesini birlikte sağlamasını öngörüyoruz. Değerli arkadaşlarım, sosyal medya ile ilgili çıkan yasanın bir an önce de Anayasa Mahkemesi'ne başvurusunu yapıp arkadaşlarımız bu hazırlığı tamamlayacaktır. Bunu da bilgilerinize sunuyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim, belli bir tarih var mıdır Anayasa Mahkemesi için?
Bunun için ön hazırlığı yapacağız. Anayasa Mahkemesi'ne başvurmak için hukukçularımız zaten hazırlar. Ancak hemen ön başvuruyu yaptıktan sonra da e, diğer asıl başvuruyu gene hukukçularımız gerçekleştirecektir. Başka sorusu olan var mı?
Efendim, Sayın Bahçeli'nin dostlarımızla iktidar olacağız sözlerine yönelik sabah çok sıcalar saatinde çıktığını söylediniz ama hani e, o sözlere e, ve belki de tehdit içeren e, sözlere doğrudan bir cevabınız olmadı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Devlet Bahçeli'nin dostu, Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda, kendi grubunda kürsüye çıkarak Bu vatan haininden Cumhurbaşkanı olmaz dediği, bu insan hakkını hukukunu yiyenden Cumhurbaşkanı olmaz dediği, bu fakir fukaranın bölücü terör örgütüyle hareket eden kişiden Cumhurbaşkanı olmaz. Her vatan evladından Cumhurbaşkanı olur ama Recep Tayyip Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz dediği kişi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın gerçek dostudur. Bugün dost olmuştur. Bizim dostlarımız emekçilerdir. Hakkını hukukunu alamayan emekçilerdir. Bizim dostlarımız kamyon şoförleridir. Bizim dostlarımız apartman görevlileridir. Bizim dostlarımız basın emekçileridir. Bizim dostlarımız çiftçilerdir. Bizim dostlarımız okuyup da hakkını hukukunu alamayan, iş bulamayan öğrencilerimizdir. Bizim dostlarımız kendisini düşünmeyip evladı için yaşayan ama onun için hayatını yok eden insanlarımızdır. Bizim dostlarımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının açıkladığı Türkiye'nin kurtuluşuyla ilgili on üç maddeyi kucaklayan her türlü vatanın birliği ve beraberliğini korumak isteyen her anlayışı biz dostumuz olarak kabul ediyoruz. Bu bir siyasi parti olabilir. Bu bir meslek kuruluşu olabilir. Bu sıradan bir vatandaşımız olabilir. Ama bizim dostumuz tank palet fabrikasını Katar ordusuna satan hainler olmayacaktır. Bizim dostumuz bu ülkeyi parça parça iki yüz elli bin dolar karşılığında vatan toprağının satılmasına izin verenler olmayacaktır. Bizim dostumuz Süleyman Şah Türbesi'ni kaçıran, onun kaçırırken de bugün terör örgütlerinde dedikleri kişilerden yardım alan insanlar olmayacaktır. Bizim dostumuz kul hakkı yiyenler olmayacaktır. Bizim dostumuz insanları suçsuz yere bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı P K K'lı Şemdin Sakık'ın tanıklığıyla cezaevlerinde çürüten, darbeyi gerçekleştiren subay ve astsubayları getirenler olmayacaktır. Bizim dostlarımız milletimizdir. Ve bizim dostlarımızın baktığı yer Türkiye Cumhuriyeti'nde dalgalanan bayrağımızdır. Ve yönümüz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'dir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.